Expo, Kahramanmaraş'ı uluslararası arenada ön plana çıkaracak. Bu sözler on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'e ait. Kahramanmaraş Milletvekilleri Expo iki bin yirmi üç fuar alanında fidan dikimi gerçekleştirdi. on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'in de yer aldığı heyet daha sonra değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Basın mensuplarının sorularını cevaplayan Mahçiçek, Kahramanmaraş'ın marka değeri Expo, turizm ve ekonomimizi üst noktalara taşıyacak ifadelerini kullandı.
Kahramanmaraş'ımızın marka değerini hem ulusal hem de uluslararası, uluslararası düzeyde çok daha yükseklere taşıyacak çok önemli bir projenin geldiği nokta ile ilgili hangi aşamada olduğunu milletvekillerimize anlatacağız. iki bin yirmi üç yılına kadar bu projenin kapsamı içinde olan yeni projeler neler olacak onları inşallah izah edeceğiz. Onların da güzel destekleriyle Kahramanmaraş'ımız için çok önemli olan Kahramanmaraş'ımızın tanınırlığının, ekonomisini, turizmini e, çok daha üst noktalara, üst noktalara taşıyacak bu projeyi inşallah iki bin yirmi üç yılında, ki iki bin yirmi üç yılı biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü. Böyle, böyle de güzel bir tevafuk var. Vaktinde inşallah yetiştireceğiz ve Kahramanmaraş'ımızın ülkemiz için, Kahramanmaraş'ımız için ve uluslararası düzeyde Kahramanmaraş'ımızın tanınırlığı, ekonomisi, turizmi için çok önemli olan bu projeyi inşallah vaktinde tamamlayıp milletimizin hizmetine inşallah takdim edeceğiz, sunacağız.